Bismillahirrahmanirrahim. Tevekkül sebepleri terk etmek değildir. Müminlerin olmazsa olmaz özelliklerinden beş hususu dikkatlerimize sunan Enfal suresinin ikinci ve üçüncü ayeti celilelerini açıklamaya çalışıyoruz. Evet, bu ikinci ayetin son kısmında üçüncü özellik olarak mümin olmanın, gerçek bir imana sahip olmanın olmazsa olmaz üçüncü özelliği olarak ve alâ rabbihim yetevekkelun. Onlar yalnız Rablarına tevekkül ederler, dayanırlar. Evet, bu konuda yanlış algılar ortaya konmuştur. Sebepleri terk etmek hiçbir Allah'ın ortaya koymuş olduğu bir şeyin meydana gelmesi için kanun olarak vaz etmiş olduğu hususlara riayet etmeksizin sadece ben Allah'a güveniyorum, ben Allah'a dayanıyorum diyerek pasif duruma düşmenin tevekkül olmadığı, evet, öyle diyor Akif merhum. Demek ki bu çok eski bir hastalık, insanlardaki yanlış tevekkül algısı. Allah'a dayandım diye çıkma yataktan. Manayı tevekkül budur hey gidi nadan, ey bilgisiz insan. Sen ben Allah'a güveniyorum diyerek yataktan çıkmıyor, sana düşen görevi aramayı, çalışmayı, nedenlere sarılmayı terk ediyorsun. Ve diyorsun ki bu Allah'a dayanmadır. Hayır. Allah'a dayanmanın, tevekkül etmenin manası bu değildir. Önce sebeplere tevessül edilecektir. Bize düşen görev ne ise, neyi arıyorsak, neyi nerede bulabileceksek, neyi bulmak için neleri ortaya koymamız zorunlu ise onları yapıp elimizden gelen bütün bize bahşedilen kuvveti, kudreti, bilgiyi ortaya koyduktan sonra Ya Rabbi, evet, Artık dilemek sana kalmıştır. Takdir senindir. Ben tedavi oluyorum, ben ilaçları kullanıyorum ama şifayı verecek sensin. Ya Rabbi ben tarlamı sürdüm, ektim ama mahsulü lütfedecek sensin. Ya Rabbi ben dükkanımı açtım, mallarımı hazırladım. Artık müşteriyi gönderip beni rızıklandıracak sensin. Ya Rabbi ben okuluma devam ediyorum. Dersleri dikkatle takip ediyorum. Verilen ödevleri yerine getiriyorum ve öğrenmem gereken bilgileri müzakereler ederek ezberliyorum. Artık netice sana aittir. Başarıyı sen ulaştıracaksın. İşte tevekkül bu bakıştır. Yoksa tevekkül etmek merhum Sezai Karakoç'un ifadesiyle evet ölü bir anlayış değildir. Öyle diyor. Müslümanın sabrı pasif sabırlardan, Müslümanın tevekkülü ölü tevekküllerden değildir. Müslümanın sabrı bir doğum sancısı gibi yeni bir dünyaya gebedir diyor. Evet, sabrediyoruz ama bir beklentimiz var. Bir doğum bekliyoruz, bir noktaya ulaşmak istiyoruz ve bunun için gerekli fedakarlıkları, çalışmaları yapıyoruz ve bununla gelen zorluklara sabrediyoruz diyebilmek ve Allah'a bu şekilde yönelebilmek ve elimizden gelen gayretleri, bize düşen görevleri yerine getirdikten sonra evet, Ya Rabbi adımız Hızır olmasa da elimizden gelen budur deyip Cenab-ı Hakk'a dayanmak ve güvenmek. Rabbim gereği gibi tevekkülü anlayan ve sahip olduğu hiçbir şeye güvenmeyip sadece ve sadece zatına güvenip dünya ve ahiret mahcubiyetinden kurtulan kullarından eylesin.